Arkadaşlar merhaba. Uzun süreden sonra yine video ile karşınızdayım. Videolar niye gecikti diye soran elbet olacak. Ee, kısa süre önce S S D'm yandı. Yani depolama alanım yandı, e, bilgisayarda. O yüzden, e, videolar aksadı. E, S S D'ye garantiye verdim. Hani normal eğer videoda bir sıkıntı olursa donma ya da hani kötü oynadığım yer de olabilir. Yani şimdiden kusura bakmayın. Çünkü hard disk'te, e, şu an eğer bir donma bir şey olursa ben de tam bilmiyorum. Beraber göreceğiz, izleyeceğiz. Belki de olmaz. Güzel bir zaman geçiririz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğeniniz, aboneniz benim için çok önemli. İyi seyirler. Adam var, Cross'lu. Sen misin?
Ben.
Cross nereden buluyorsun ya oğlum? Aa bak Erotu. Gel. Erotu var Enes.
Bir eritme yapayım dur.
Geliyorlar herhalde. Enes geliyorlar Enes. Enes geliyorlar. Bekle. Ne yapacağız? Altta pusalım, altta, altta pusalım.
Sen altta pus.
Bir, bir şansımız olsun. Bak geldiler. Hadi bak. Nerede pussam lan?
Ben pusuyorum kanki. Gel gel buraya gel. Aa, kapının, kapının arkasında dur.
Allah.
Kapının arkasında dur.
Direkt üste çıkarlarsa?
Yok çıkar biz bu sefer aşağıda bekliyoruz bu sefer. Dur.
Oğlum sen oradan görünürsün, biraz daha geri git. Hah. Adam buraya girerse. Helal.
Al al bir. Dur dur.
Bekle, D P alıyor.
Dur dur. Al D B al.
O da düştü, o da düştü.
Öldü.
Bir tane daha var, bir tane daha var. O da öldü, o da öldü.
Helal. <laughs>
Hop.
T R beş. Onun şırınga var. Oo, cross'a bak abi.
<laughs> Yatın lan.
<laughs> He?
Canın az mı? Canın az mı?
Dolduruyorum.
Şırınga var mı?
Bastım ben, bir tane vardı.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam daha ölmeyiz herhalde oradan. Yarıltı var.
Buraya adam geliyor da neli bilmiyorum. Naked.
Tehlikeli madde giysisi var lan.
Kırık o kırık.
Kırık mı?
Nasıl bağırıyor? Bu niye yanlış gidiyor lan?
Neyse ben eritmeme devam abi.
Hadi tamam. Okey. Hadi gidelim. İki kişiler.
Kaç kaç kişi lan bunlar?
Aa, burada arkamda adam var. Yanımda oyna Enes.
Buradayım ben kanki. Gidiyorum diye bile.
Öleceksin şimdi pompalıya bak.
Değil sen. Ses yapma, ses yapıyorum. Ses yaptın.
Görüyorum şu an adamı.
Dur. Full set oğlum, ne hazır?
Adam var oğlum burada.
Hadi birine.
Gel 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 buraya gel. Bırak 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 bırak. Çabuk gel. Doğduk Enes. Buraya gel. Çabuk yanıma gel. Çabuk çabuk. Sen misin yanımdaki? Aynen.
Evet.
Gel. Gel buraya, şunu tutla. Şu arkamdakini tutla.
Önümde azmat var. Engin. Tam önümde.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Helal.
Arkadan gelecekler, onun infosunu versene bana.
Benim üstüm full ha. Kim sıkıyor?
Rivo'su varmış. Ama mermisi yokmuş.
Balta kazma alalım. Bu arada evi buraya atarsak var ya, şu konum çok güzel şu an.
Kanka burada ev var lan. Enes.
Hı.
Peki bu evi raidleyip al.
Reis. Buradan gireriz ha abi.
Gireriz kanka. Şey yapak.
Atalım buraya bir raidleriz bunu. Direkt bunu raidlemeye oynayalım. Surların mulların da tahta kanka. Sadece şeyi var. H T C.
Buraya atak mı?
Bunker mank.
Şuraya.
Buraya bir kasılmalık atalım hemen. Oy. Gel. Bunu yanına atayım mı?
Şuraya at kanka ister. Buraya ama. Veya ama yola değil mi orası?
Bak buraya atabiliyorum. Dur şu, şuraya gidelim bir gel.
Ama buraya at yani burası. Ama roof'a çıkarlar. Şey kayaya çıkarlar.
Çıksın kanka, sıkıntı yok. Şöyle yaparız. Zaten o evi raidlemeye oynarız. Ee, hammer. Hammer. Adam gelecek herhalde. Dur, adam geliyor gibi. Gördüm sağda. Aynen geliyor geliyor. Buradakileri alacak. Onu da öldürürüz. Bakayım bir daha. Aynen geliyor, bekle gösterme ha. Rivo ile keseyim ya. Görmüş oğlum seni Enes.
Hmm. Görsün kanka. P S.
Reisimize bak be. Fare gibi oynuyor lan. <laughs>
Daha loot beğenmiyor.
Of ya. Adam var herhalde. Eyvallah kankam.
Aynı adam galiba.
Rivos'unu aldım mı? Rivos'unu alamadım.
Ben de, ben de, ben de.
Allah'ım ya Rabbim ya. on. on mermiyle yaptığımız şeylere bak ya. Kafayı yiyeceğim ha Enes. Şırınga aldım.
Revo'yu bıraktım kanka. Dur çıkayım dur. Vurdum birine.
Ha, salaklar sizi. Bak görüyor musun? Hemen nasıl geliyorlar. Enayiler. Enayi. Gördüm. Reisimiz de iyi kalk yapıyor.
Rushlıyor mu?
Reis oyuncu ya. Box'umu salmam.
Nerede? Rushlıyorum.
Şimdi arkasını dönecek, sıkacak. Hadi.
Body.
Hadi oyunu oyna. Hadi oyunu oyna reis.
Oha amına koyayım, bu ne ya?
Oh, üç yüz scrap. Oh, enayi malı.
<laughs> Hadi yarı oto.
Hadi enayi malı.
Öğrenelim abi.
Enayi malı güzeldir kanka. Güzel yenir.
Hadi gidelim.
Şu bak şu yolu lootla. Sen sol yolu lootla, ben de eritmedim. İlk defa.
Ama bayağı iyi yere kurulmuşuz ha.
Bayağı. Yarı otobodyleri falan eritmiyoruz. Şunlardan bir tanesini eritmeyelim. Şöyle. Şöyle. Yeşil kart var mı? Var. Oh. Mis gibi arkadaşlar. Mis gibi, mis gibi. Şuradaki taşı da alayım. İlerideki. Lazım olacak. <laughs> Ne altı yüz scrap olacak. E bir eve gidip bırakayım Enes. Bir tur.
Hı?
Bir, bir tur bırakayım bence evimiz yakınken.
Bırak.
Şu da erisin. Bir tur gideyim bırakayım.
Gelme gelme boşuna. Lootlarım burada değil bebeğim.
Body.
Geliyorum yeniden. Sıkmış alayım.
Hayır.
Buranın hakimiyetini verme.
Nereye gitti lan bu?
Geliyorum. Gördüm. Onun üstünden atlama aşağı sakın. Ben geldim, ben geldim. Aa sağda.
Başlamış adam.
Body, iki body. Üç body.
Body.
Bir, bir, bir canı var, bir canı kanka. Kanamaya düşecek. Kanamaya düşecek. <laughs> Oyun bilgisi yavrum. Ve aynı adam. Dönüştür ya. Kafana göre takıl. Taş kasıyorum ben de.
Bakayım ne kadar odun verecek. Bayağı odun verdi ha. Yapılması iki K odun. Verdiği odun yüz yirmi beş.
Oy word word.
Güzel.
Word oğlum word.
Aha ayı var.
Kesmedim mi o ayıyı?
O ayının içinden geçtim abi.
Ondan sonra bir yılbaşı. Oy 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 oy. Kulaklarıma kulaklarıma. Adam geliyor buradan, sen misin o? Aynen.
Deri yere düşüyor. Şunu at. Şunu at.
Deri al ya. Deri önemli.
Şunu at. Şunu at. Kemik bıçağımızı basalım abi. Şu botu kesin. Bir türlü bitmedi.
Evimizi genişletek de.
Evet abi. Farmları koyuyoruz. dokuz yüz on dokuz orada.
Aldık aldık gel. Şunları da.
Chest basıyorum.
Bir tur.
Evet sen, sen bassana chest be. Skin'i basıyorum.
Ben basacağım. Şunları alayım.
Telefonu şarj takmaya gidiyorum.
Arkadaşlar ee, şimdi yaratı öğrendik. Work'ü attık. Şöyle göstereyim. Fırınlarımız da burada. Yılbaşıdan çıktık. beş dakika önce yılbaşıydı. Ha, ne oldu? Bir şey olmadı abi. E, ne oldu şimdi? <laughs> Mermi yok. Yine biz rastayız. Sıkıntı yok. Devam. Hayat devam ediyor. Savaş çıktı falan burada. Öyle ama devam ediyor. Sıkıntı yok. Hemen öğrenelim B P'leri. Veroto body'miz varsa basabiliriz.
Ee, reis atıyorsun da. Yarı otobadim var. Şunu kapatalım. Bir kanalizasyon lootlayalım mı Enes? Hadi gel bakalım. Hadi gel. Kardeşim gelin mi kapı? Şey yani anlamadım. Hop yarı otobody. Al. Hop cross. Okey. Okey. üç yarı otobody. Çok iyi. Önümde adam var. İki kişi. Silahları var ama. Gelmiyor mu ses ya? Alo. Şu cevap vermiyorsun ya, deli oluyorum anasını satayım ya. Alo. Benim sesimi duyuyor musun?
Kanka duy şeydi, kapattım.
Sebep? Ya lootlanmış burası ya.
İşte.
Bir K mı istiyor Seçil'e?
Hı hı, bir kalk kürt üstü için.
E, bombasını satıyor mu?
Ne?
Şeyini satıyor mu yanında?
Konserve?
Ha aha.
Yok.
Yok o zaman.
Bilmiyorum.
Niye anladım yani ben işte reis.
Hı?
Daha iki euro basabilirim.
Ben barut basıyorum.
Metalleri at bana. Metalleri at. İnşallah çok metal vardır ya. Ee, sana da bir yarota bassam. Okey.
Mermi aşırında yetiyor mu?
Vallahi al bu kadar kaldı.
Yeter.
Düşün.
Aa Engin Engin.
Hı.
Yakıt var mı üstünde? Yakıt var mı?
Ayı var. Alabilecek bir şeyimiz var mı bilmiyorum. Ne oldu?
Helikopter var.
Bedava mı?
Evet.
Hani lan nerede?
Aa.
Hani bakayım. Aa gördüm. Belki yakıt vardır. Fuck. Daha full lan bu yeni.
Adam var Engin. Full yakıt Engin.
Nerede?
iki W'da surun arkasında ilerideki A K.
Gördüm. Gördüm. Geliyor. Savaşıyorlar mı?
Bekleyek mi burada gelirler.
Bizi görmüş gibi. Bu heliyi almaya geliyordu.
Bekle surun arkasında bekleyek kanki.
Adam düz duruyor lan. Tamam tamam. Aha, Python'a mı öldü? Yo, öldürmüş. Burada loot var. Reis yapma ya. Çok yakın oynuyoruz biraz. Bir saniye bakacağım. Enes biraz uzak oynamalıyız. Ben şuna geçiyorum. Tam buradayım. Şimdi çaktım davayı. Adamlar burada heliyle gelmiş.
İki kişi nasıl ondan yatacaklar.
Atar oğlum. Adam offline sanmış herhalde kanka, anlamadım. Baksana orada raid base var. Gördün mü? Sur surmur çekmişler.
Kanki orada M ikili adamlar öldürdü büyük ihtimalle çıplak tutuyor kanka. Görüşüne bekliyoruz biz.
Anlamadım kanka, karnım ağrıyor benim ya.
Engin, Engin gel Engin. Engin.
Ha.
<laughs> Gel Engin.
Ne oldu?
Al. <laughs>
Nereden buldun lan?
Yerden. Ben gidiyorum lootlama, çok loot var orada.
Allah Allah. Ben de şunlardan yakıt çıkartayım mı?
Çıkart kanka ben gidiyorum. Ha. Koru beni.
Öldün mü?
Hayır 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 su attım.
Tamam.
M iki yiyorum.
Ölme.
Evet. M iki yedim. Öldüm öldüm.
Kanki direkt su.
Adam geliyor sana, adam geliyor sana, adam geliyor.
Ne geliyor?
Adam geliyor.
Nereden geliyor?
Attım ben bekle. O vallahi kanka onu nasıl söylerim, önündeki surdan. Önündeki surdan sıkmaya çalışacağım, bekle.
Çalışma.
Bekle sen gösterme.
Beni boş ver, beni boş ver. Gördüm. Sur attım. Hayır hayır sur attım.
Öldün mü?
Ama rushlayabilir. Rushlıyor. Düştüm ben. Kaç sen kaç.
Ben kaçayım mı?
Kaç. Kaçmaya çalış.
Yakıt çıktı. Vallahi yakıt çıktı. Hadi. Şunu atabilir miyim?
Hadi, hadi kanki hadi.
Adam var arkamda. Sıkıyor. M P beş sıkıyor. Vuramadı. Hadi
<laughs> Ben gidiyorum öldürdüm belki lootlamaz.
Eli biraz uzak bırakacağım.
Kanki acaba bu M P beşle öldürdüğüm adam mı?
Hı?
M P beşle öldürdüğüm adam mı acaba?
Bilmiyorum.
İnşallah o değildir de yerini bilmez ya.